Herkese merhaba. Bugün bayramın ilk günü ve e, hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Nice güzel, mutlu, mesut geçirebileceğimiz bayramlarımız olsun inşallah. Bugün çiftlikteyiz, bizim çiftliğimizde Ankara'da. Ee, Ankara'nın bir ilçesinde. Ee, bugün bakalım neler çekeceğiz. Tam bir köy kızı oldum şu an, saçlarım falan bayağı dağınık ama sorun değil. Biraz da hava serin zaten. Bakalım bugün neler yapacağız. Eşek buraya gelir misin? Kaçıp duruyor benden bu ya. Elimi de acıttı zaten ipini tutacağım diye. Eşşoğlu eşek. <laughs> Kazlar başkasının tarlasına girmiş. Allah sizi kahretmeye. Ya siz ne biçim çocuklarsınız ya. Yürü. Eee mi diye çağrılıyor. Yürüyün. Ankara'nın deresi işte, anca bu kadar su oluyor. Ay ben nasıl geçeceğim? Heh. Ben derelerden falan çok korkarım çünkü şey oluyor ya, neydi ona da? Kurbağa. Çocuklar akıllı olun lütfen. Eşekçik ne yapıyorsun? Bu da küçük ha. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyi bayramlar. Şimdi içeride de e, kuzular var. Şu içeride de hayvanlar var, biraz daha davarlar. Aşırı derecede bok kokuyor. Niye sıçtınız bu kadar? Yani. Şunun tipe baksanıza şu. Nerede, bir dakika kameradan gözüküyor mu? Tam olarak şu. Bunun bu tipi ne böyle ya? Yolunmuş tavuğa benzemiş. Niye böyle oldunuz çocuğum siz? Bunlar kuzular çok tatlı oluyor. Aa, şurada bir tane kuzu var. Bebek kuzu. Kuzular zaten bebek. Tamam, susun artık. Kulağımızı götürmeyin lütfen, susun. Aa, burada bir tane kedi var. Şş, ne yapıyorsun? Ne haber bebek? Şuradan bir düştüm şöyle sırt üstü. Müthiş bir düşüştü yani. Şş, ne yapıyorsunuz?
Ama siz hiç konuşmuyorsunuz ki ya. Bir iyi bayramlar demek yok mu ablaya? Ha? Sen ne yapıyorsun? Kafanı mı kazıyorsun? Kaşıyorsun? Ay ben seni yerim ki ya. Ben en çok inek bebek ay işiyor. Allah'ım ayıp ayıp oğlum ayıp. Kameralara işenir mi? Kameralara karşı. İnek danalar yani daha doğrusu. İnek bebeği diyorum ben onlar. Onlar daha tatlı bence. Çünkü ben onlara parmağımı veriyorum, emiyorlar. Çok tatlılar. <laughs> Ne oldu? <laughs> Annem kedi kedi anneme pati atmış. <laughs> Annemle babam da buradan izliyor yine şey koyun davarlarımızı. Şurada abim eşiyle. Burada bebek koyun varmış. Gelmesene oğlum. Ne var? Ne var acaba? Şuradaki bebek çok tatlı. Ay bunun başı boyanmış, ne olmuş ki buna ya, yazık. Bizim bir de atımız var da bir de annesini emiyor. At nerede bilmiyorum şu anda. Hayır, girer misin içeri? Sus. Geldim.
Rukiye'ye bak. Bayramın kutlu olsun Rukiye. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Breydelal Şani.
<laughs>
Başı Bremen. Ayrıca mübarek mi be? Daha içeride var, daha içeride var. İçeride daha orada bir yirmi otuz tane var. Burada da altı yedi tane daha var.
Ha, annesini emiyor.
Bu, bu, bu da Amerika'dan geldi. Bu, bu da Amerika'dan gelmiş yeni.
O onu nasıl emiyor ya? Onunla boy aynı boyda. <laughs> Ben şimdi bunları video çekiyorum ya, abim de telefonla konuşuyor. Ee, <laughs> diyor ki bunlar diyor Almanya'dan gelmeler, yani video çekiyorum o yüzden. Şey şu bey de bizim çobanımız. Abimle beraber bakıyorlar işte. Şuna bak bebeklerine ya. Şu kara koyunun adı Kübra olsun. <laughs> Acaba koyunlar neden sürekli meğliyor ya? Çocuklar buradan ayrılmayın. Babanız öyle diyor. <laughs> Abim diyor ki o taraftan ayrılmasınlar. Şimdi beni resmen kaz çobanı yaptılar. Kazları şey yapmaya gidiyorum. Ee, aşağı doğru getirmeye gidiyorum. Adamların çay, e, çayır mı? Yoncalarını yiyorlar. Adamların tarlalarına giriyorlar. Eşek sıpaları. Bak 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 bak. Kaz çoban oldum. Demek ki evin en küçüğüne, yani biz sürekli demek ki köy hayatı yaşasak, evin en küçüğü olarak ben sabah akşam kaz otlatacağım. Yürü yürü. Bakın burada bir gölet oluşmuş. Allah'ım ne güzel yüzüyorsunuz. Yüzerek şey yüzerek uzaklaşıyorlar. Korktular benden. Ay su da çok pis be. Çoban oldum. <laughs> Burada ateş yaktık, çay içiyoruz. Yan çekme. Yan çek ama.
Tam böyle yan çekiyor.
Hiç sallama.
Keser atar.
Dik tut. Denge iyi tuttum. Öne çıkarım bir şey yapar mı?
Sopa verir miyim?
Bırak gitsin.
Yok.
Bırak lan.
Abi beni ilk bisiklete bindirdiğinde de öyle yapmıştı.
<laughs> Lan bırak gitsin.
Ben seni tutuyorum demişti, bırakmıştı. Sonra ben de zannediyorum ki aman abi ne olur yağmur getir.
Bırak gitsin. La bırak gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin.
Abi düşeceğim. Abi.
Düşme düşme, tut tut.
Bırak gitsin.
Tut tut, sıkı tut.
Baba vallahi düşüyor. Bak burnu kırılırsa.
Kafan da kırılır. Çüş, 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 çüş.
Abi abi ne olur abi abi. Abi yalvarırım ya. Vallahi düşerim. Yemin billah düşerim.
Oğlum ben tutuyorum.
Anne gel.
Ben tutuyorum ben tutuyorum.
Arsa. Abi ben indir. Hadi indik, hadi iniyoruz iniyoruz iniyoruz. İniyoruz.
Gel baba gel.
Yok yok ben bilmem.
Gel gel.
Yemem, özür dilerim.
Ya ben bilmem ya.
O ne? Sen bırak, ben toplarım. Oo anne nasıl toplarım? Anne elime battı. Şey var burada. Isırgan otu var. Ay. <laughs> Düşecektim. Abim şimdi bize mangal yakıyor. Şu ne diyor?
Koyunlar konuşuyor, kuzular.
Ne diyorlar?
Vallahi billahi.
Ne diyorlar?
Bak yemin ederim ha. Annesi gidiyor ya, bağırıyor anne bekle, anne bekle.
Yemin et.
Vallahi bak.
Oha!
Onun için tabii onun için de anlatalım.
Hayvanlar şu ana daha niye çıkma hep orada.
Vallahi bak. Ana ben nasıl duyuyorum onları biliyor musun? Ben her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor.
Anne dur mu?
E, anne bekle, anne bekle. Annesi de bağırıyor gel çabuk.
Yok artık. <laughs> Sen yalan söyleme.
Vallahi billahi.
Allah Allah. Açık açık insan gibi.
He lan yemin ederim.
Oha. Lan. Kuş komik olmuş ama.
Ya hiç sorma vallahi ben çok şey oluyorum bazen. Tüylerim diken diken oluyor. Allah çarpsın vallahi.
Ne diyorlar?
Söylediğim her şey de oluyor. Baba, bak köpek de bak eşeği görüyorum nasıl bağıra bağıra koşuyor baba.
Köpekler kavga edince eşek de onlara yardım ediyormuş. O da onlarla birlikte koşuyor. Manyak ya. <laughs> Oyun oynuyorlar şimdi. <laughs> Yazık, eşek de tek başına. Başka eşek arkadaş olmadığı için köpeklerle arkadaş olmuş.
Bütün köpekler gitti ona havladı, eşek de gitti koşarak.
Sen de koca ağ da fotoğrafı kim var?
Ense, ensesinden tuttu köpeği nasıl sallıyor.
Ya.
Vallahi aynı köpek gibi.
Ne olacak, köpeklerle kala kala o da o köpek gibi olmuştur.
Gidiyor köpeklerle şakalaşıyor. Köpekler ısırıyor.
Şimdi oynuyordu zaten.
Bakın aşağıda bizim köpek bağırıyorsa eşek gitmiş ısırıyor abi.
<laughs> Daha yeni oyun oynuyorlardı.
Öyle.
Vallahi billahi. Bir bağırıyor.
Doğal yaşam.
Ondan sonra
<laughs> Kartaldır kartal.
Gece oğlum ta yanına kadar geliyor.
Allah Allah.
Vallahi. Issız ya, burada da hiç kimse yok.
gece tek.
Sonra bakıyoruz karşı evin orada, pencerenin orada beyaz bir şey çıkıyor.
Beyaz ne lan?
Beyaz böyle hani örtü gibi.
Yok.
Vallahi.
Sırlar dünyası.
Benim balon ne?
Vallahi.
Ne?
Sonra bir bakıyorsun yok.
Bebek misin sen?
Yavrum. Yavrum.
Bunlar da tilki.
Bana
Var ya tam bir canavar, bu köpeklere falan bile saldırıyor. Anneme de aynı pat attı arkadan. Çok fenasın sen ya. Gel buraya. Evet, annem babam gezide. Kurban olurum size ya. Burada meyve ağaçlarımız var. Kiraz, e, ceviz var. Sonra muşmula yani malta eriği. Vişne var. Ankara'da böyle şeylerin üremesi müthiş bir şey ya. Patates ekilecek. Herhalde haftaya ekecekler büyük ihtimal bizimkiler. Ben köy hayatını seviyorum çünkü çok aşırı doğal, tertemiz. Evet zor. Yani biz mesela şehirde yaşayanlar yapamayız, beceremeyiz belki ama gerçekten harika. Şimdi bu meyveler çıkınca daha da güzel olur. Benim en sevdiğim şey meyve yemek zaten. İşte hayvanlar vesaire derken gerçekten güzel doğal bir yaşam. E, Ankara'da yani merkezde her yer taş bina. Başka da hiçbir şey yok. Ben de bu taş bina vesaire meselesini sevmiyorum. Bence her yer yemyeşil olmalı. Keşke denizde olsa Ankara'da. Hatta denize nazır güzel yeşillik bir evimiz olsa, o kadar çok isterdim ki. İleride zengin olursam kesinlikle ilk yatırımım o olacak. Ege'de bir sahil kasabasında veya köyünde güzel bir ev alıp e, organik hayatı yaşamak, bir şeyler üretmek, yemek, denize gidip gelmek falan müthiş olur. Ya bu kedi var ya canavar, yemin ediyorum şu hareketleri gösterip bir kedi olabilir mi? Oradan oraya oradan oraya koşturup duruyor. Sen ne biçim bir çocuksun ya? Aa, hiç benim oğlum böyle değil ama. İşte cins kedi ve tekir kedi arasındaki <laughs> fark. Çılgın şey seni. Ah seni çılgın. Çok güzel ama yüzümüzü ya. Benim oluşuma da benziyor biraz. Şşş. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Komando. <laughs> Tipe bak. Ya sen çok güzelsin ama ya. Sen bitlendin mi acep? He? Allah'ım Allah'ım. Hareketlere bak. Burada da soğanlarımız var.
Eh, merhaba de. Kanalıma merhaba der misin Tilki? Çok tatlı bu ya. Çok güzel bir çocuk. Bu da yeni gelmiş. Bu E'si gelmiş, uykusu gelmiş. Şimdi geldim böyle. Oturuyorum burada. Ağacın dibinde biraz. Huzur bulacağım inşallah. Ve yerler hep koyun poku dolu. Baksanıza. Şu an altımda bile vardır yani. Neyse yine de oturacağız artık. Tipime bakın ya. Tipim, şaftım kaydı ya. Şimdi bu halde de veda kapanış çekmeye geldim. Şimdi biraz burada oturacağım. Uykum da var ama uyuyamam. Çünkü börtü böcekten korkan bir insanım. Ay, çekeceklerim bu kadar. Normalde ata da binecektim ama at içeride, çıkartmadık. Zaten mangal falan yaktık. Yoruldum. Ve uzun zamandır hem spor yapmadığım için bu oruçtan kaynaklı hem de e, yani yürüyüş vesaire hiç olmadığı için, yani aktivite olmadığı için hmm, hamlamışım. Bir aşağı bir yukarı yürürken bacağım ağrıdı. <laughs> Şu an çok kötü, her yerim ağrıyor. Allah, tipime bak ya. Neyse, şu yeşillikte, pokların <laughs> içerisinde. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle geçireceğiniz nice bayramlarınız olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.